Batman'ın kalbinden geçen Batman Çayı, yıllardır taşkın riskiyle hem şehri hem de çevresindeki tarım arazilerini tehdit ediyordu. Bu riski ortadan kaldırmak, şehre güvenli bir gelecek sunmak amacıyla dev bir proje hayata geçirildi. Batman Çayı Islah Projesi.
Proje, Batman Barajı mansabından başlayarak Ilısu Barajı rezervuar alanına kadar uzanan otuz beş kilometrelik bir hatta yürütülüyor. Çalışmalar dört ana kısımdan oluşuyor. Çalışmalar dört ana kısımdan oluşuyor ve tamamlandığında Batman il merkezi ile binlerce hektarlık verimli tarım alanı taşkınlardan korunmuş olacak.
Islah çalışmaları kapsamında modern sedde sistemleri, taş tahkimatlar, menfezler ve güvenlik yapıları inşa ediliyor. Bu sayede sadece taşkın riski azaltılmıyor, aynı zamanda çayın çevresi düzenlenerek şehre yeni yaşam ve rekreasyon alanları kazandırılıyor.
Batman Çayı Islah Projesi yalnızca bir altyapı çalışması değil, aynı zamanda Batman'ın geleceğini güvence altına alan, şehrin ekonomik ve sosyal gelişimine katkı sağlayan büyük bir vizyon yatırımıdır.